Selam herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ben e, Watsons'ta bir indirim varmış. Oraya gidiyorum ve az önce kameramı tekrardan düşürdüm. Ay gerçekten kalbim ağzıma geldi. İyi ki bir şey olmadı. Olsaydı gerçekten kahrımdan ölecektim. Hazırlandım, sizlere şöyle kıyafetimi de bir göstereyim. Şöyle bakın, şöyle güzelce hazırlandım. Şimdi gidiyorum, bir Watsons'ta işlerim var. Onları halledeceğim, sonra eve geleceğim. Hadi birlikte gidelim bak. Arkadaşlar gerçekten dışarı çıkmaz olaydım. Çok alışveriş yaptım ya. <laughs> Çok fazla. Gerçekten çıkmaz olaymışım. He. Watsons'a gitmeye güzel şeyler aldım. Adem telefonumu getir hemen. Tabletini al. Ay şimdi eve girdim ben de. Bir benzin almaya çıkmadım ben. İşlerim var, onları hallettim. Şöyle pazarlık falan düzdüm. Ve şu rimelleri aldım. Bunlardan inanılmaz memnunum. İki tane stokladım. Şu doksan dokuz liraya düşmüştü. Şunu aldım. The Press'ten şunu aldım. Bu bayağı uygun fiyata düşmüştü. Fenty'den bir gözlük almıştım ben. Bugün geldi ve ilk defa denedim. <laughs> Düşürdüm arkadaşlar. İnanır mısınız? Gerçekten düşürdüm ve O kadar üzülürüm ki ama Allah'tan çizilmemiş, çizilseydi gerçekten kahrolurdum. Şöyle bir gözlük almıştım ben. Bugün elime ulaştı maalesef. Ve bakar mısınız nasıl, bence bayağı iyi ve çok tarz bir gözlük. Bunu şimdi <laughs> nasıl saklarım bilmiyorum. Çok dikkat etmem gerek. Böyle bir marka gözlüğüm her zaman olmuyor sonuçta. Şöyle kılıfını da saklayacağım. Bunu da kutusuna koyacağım. Öyle yani arkadaşlar, şöyle bir üzerimi değiştireyim, geleyim. Tekrardan yemek falan bir şey yapalım. Geldim arkadaşlar, bir kahve yapayım kendime. Bir kahve içeceğim. Tekrar tekrar dışarı çıkmam gerek. Çünkü terziye eşya bıraktım ve gidip onları almam gerek. Yani Aden almayayım dedim. Gidip alıp geleyim terziden. Kurabiye falan yemek istiyorum. Biraz dinlenmek istiyorum şimdi. Ne yapacağım bugün biliyor musunuz? Ee, bir tane video editleyeceğim. Ee, birazdan ya da akşam mı yapsam ya? Akşam güzel bir video editleyeyim. Bir sürü videom var elimde. Hiçbirisini editlemiyorum. <laughs> Manyak gibi. Ama yapacağım. Hızlı bir dönüş yapacağım şimdi YouTube'a. Bu videomu izlediğinizde dönmüş olurum zaten. Ben şimdi bir kahvemi içeyim. Bir arkadaşımla bir görüşme yapacağım. Sonra sizdeyim arkadaşlar. Yemek falan yaparız. Bir terziye gidip geleyim bir merkeze ben ya. Yapacak bir şey yok. Gideceğim geleceğim.
Bugün müsabakan var.
Bir dizi izleyeceğim şimdi.
Yesem ne olur ki? Zaten her türlü Gürkan'dan daha kötüyüm. Bilmiyorum dedim. Öyle mi?
Ben de çıkarayım.
Evet öyle.
Ne?
Pekala. Pekala.
Anneciğim. Sana hemen lavaşa çikolata süreyim mi? Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi e, yemek hazırlıyorum. Şöyle. E, sizi şöyle koyayım ha. Yemek hazırlıyorum. Salata falan yaptım. Efendim anne.
Dokunmamış.
E,
Şimdi çıkıyor. Kendi kendine.
ama zaten tableti şarjda kullanmak bozuyordu, hatırladın mı? Belki ondan olmuyordur oynadığımız için şey yapalım.
Hayır oynamıyor.
Sen televizyon izle biraz.
Video izlerken o şahit oluyordu.
Ama işte hani normalde ee, tableti şarjda oynayınca bozuluyor ya. Belki önlem için tablet şarj etmeyi kapatmıştır. Tamam mı? O zaman bırakırsan belki şarjı olur. Ne dersin?
Belki çıkmıştı. Çünkü az önce çıktı.
Yemek olarak bugün e, ne yaptım arkadaşlar? Köfte yapıyorum, salata yapıyorum. Adene köfte ekmek var. Ben salata ve köfte. Alp sadece smoothie yiyeceğini söyledi. Alp'e de sadece smoothie. Evet.
Anne.
Canım.
Yok onu şarj etmiyor anne. Kapalı hala şarj etmiyor. Bu anne yok anne. Ben burada. Anne.
Evet, bu Adem'in yemeği. Canım.
Bir tane. Kim anne?
Evet anneciğim.
Vay.
Bu benim. Tamam. Göstereyim şöyle sofrayı. Şöyle bir şey hazırladım işte. Hemen yiyeceğiz ama şansım işte ya, hemen e, kameramın şarjı bitiyor. Şimdi şarja takacağım. Sonra yine görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Şimdi bugün Aden'in okulda piknik var. Oraya hazırlanıyoruz. Pikniğe gideceğiz.
Hadi gidelim.
Ben şöyle piknik seti almıştım. Bunları şimdi yıkıyor, yıkadım.
Hemen gidelim anne.
Kuruluyorum. Çay demledim ve börek yaptım.
Hemen gidelim anne.
Tamam anneciğim. Anneciğim dikkat et bebeğim, özür dilerim. Çok yaklaşma, çok hızlı hareket ediyorum. Sıcak ya bunlar, elim yandı. O yüzden aşırı hızlı hızlı bir şeyler yapmam. Tamam mı anneciğim? Özür dilerim anneciğim. Şu lastik var. Şunu geçireyim. Açılıp dökülmesin bu. Heh. Şöyle lastik taktım. Hadi gidiyoruz bakalım.
Haydi bakalım arkadaşlar, gittiğimiz yerde görüşürüz.
It's me, Mogi. Mogi.
Evet, pikniğe geldik. Bizim çocuklar burada. Tabii daha kimse gelmemiş. İnsanlar yavaş yavaş toplanacak. Oyun oynuyorlar.